Merhabalar, ben İşitme Cihazı İthalatçıları, Satıcıları ve Çalışanları Derneği, yani kısaca İŞİTBİR Derneği'nin Yönetim Kurulu Başkanı Avukat Salih Baz. 2008 yılından bu yana birçok sektörümüze değer katmak amaçlı toplantılar ve sosyal sorumluluk projeleri gerçekleştirdik. Bu yılda önde gelen hekimlerimiz ve odyologlarımızla beraber İşitme Teknolojileri ve Yapay Zeka Sempozyumunu uluslararası ve ulusal katılımlı olarak düzenlemeye karar verdik. Bu proje çerçevesinde verdikleri desteklerden ötürü İstanbul Odyoloji Derneği Başkanı Profesör Doktor Ahmet Ataş, Cerrahpaşa Üniversitesi Odyoloji Bölümü Doçent Doktor Eyüp Kara, Hacettepe Üniversitesi Öğretim Üyesi Görevlisi Doçent Doktor Didem Türk Yılmaz'a ve tabii ki de bu kongrenin ana sponsoru olan Duymer İşitme Cihazlarına çok teşekkür ederiz. Bu kongre kapsamında işitme cihazı teknolojilerinin ve yapay zekanın nasıl bir araya geldiğini, işitme cihazı kullanıcılarına nasıl daha iyi bir duyum olanağı sağladığını görüşüp artık teknolojinin nereye gidebileceğini tartışacağız. Türkiye'de ilk olacak bu kongre çerçevesinde sektörümüze çok önemli değerler katacağımıza inanıyoruz. Sizleri de 20-22 Mayıs tarihleri arasında İstanbul Kaya Otel'de gerçekleşecek olan bu sempozyumumuza bekliyoruz. Görüşmek üzere.